Çok teşekkür ederiz efendim. Özellikle her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz bu güzel akşamda burada olduğunuz için. Şimdi 102. yıl dönümünde İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşunu yeniden büyük bir coşkuyla kutlarken o günlere bir dönelim ve kurtuluşa nasıl ulaştık, neler yaşandı bir filmle hep birlikte izleyelim istiyoruz. Lütfen buyurun.
İstanbul tarihin akışını değiştiren bir şehirdir. İşte Fatih Sultan Mehmet Han 1453'te İstanbul'u fethettiğinde Orta Çağ'ın sonu gelmiştir. İşte 1923'te bu aziz millet Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ayağa kalkıp işgalcileri İstanbul'dan evlerine gönderdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin her alanda tam bağımsız olabilmesinin güvencesi çok asil bir söz. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür vatandaşlardır.
Yani kimler biliyor musunuz? Sizlersiniz. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Sizler buna müsaade etmeyin. Etmeyeceksiniz. Daima özgür ol İstanbul. Daima mutlu ol İstanbul. Kurtuluş günü kutlu olsun.
Özgürlük ne güzel bir kelime, öyle değil mi? Efendim, bu güzel akşamımızda iki çok kıymetli mesajımız var. Lütfen sizlere paylaşmak istiyorum. İlk mesajımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Aslan'a hitaben başlıyor. Sayın Nuri Aslan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı cümlesiyle başlıyor. İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yıl dönümü vesilesiyle düzenlediğiniz bu anlamlı etkinliğe davetiniz için teşekkür ederim. Aranızda bulunamasam da kurtuluş coşkusunu paylaşan İstanbul'un kahraman halkını en içten duygularımla selamlıyorum. 6 Ekim 1923 bu kadim şehrin işgalden tamamen kurtulduğu ve özgürlüğe yeniden kavuştuğu tarihtir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde milletimizin gösterdiği büyük kararlılık, İstanbul'un yeniden bağımsız bir vatan toprağı haline gelmesini sağlamıştır. Bu tarih, ulusal egemenliğin bu topraklarda tam anlamıyla tesis edilmesinin de sembolüdür. Bugün karşı karşıya olduğumuz gelişmeler, İstanbul'un tarih boyunca taşıdığı anlamı bir kez daha hatırlatmaktadır. Seçilmiş belediye başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun haksız ve hukuksuz bir biçimde siyasi gerekçelerle tutuklanması, halkın iradesine yönelmiş ciddi bir müdahaledir. Ancak 102 yıl önce işgale boyun eğmeyen İstanbul, bugün de adaletsizliğe boyun eğmeyecektir. İstanbul halkı geçmişte olduğu gibi bugün de demokrasiden, özgürlükten ve hakkaniyetten yana kararlı duruşunu sergileyecektir. Bu irade hiçbir baskıyla sarsılmaz, hiçbir güç tarafından teslim alınamaz. İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yıl dönümünde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman silah arkadaşlarımızı, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyor, kurtuluşun onurunu paylaşan İstanbulluları ve değerli konukları en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel.
Bir diğer mesajımız Silivri Zindanı'ndan bizlerle buluşuyor. Aziz İstanbul'un mert ve yürekli insanları, benim güzel hemşehrilerim, benim cesur vatandaşlarım, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, gençler, çocuklar, Atatürk ve Cumhuriyet sevdalıları, sizleri özlemle, hasretle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her birinize teker teker sarılıyorum. İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yılı kutlu olsun. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi sevgiyle, saygıyla, minnetle yad ediyorum. Ruhları şad olsun. İstanbul öyle bir şehirdir ki teslim olmaz, boyun eğmez, direnir. İstanbul bağımsızlığın şehridir. İstanbul özgürlüğün, umudun şehridir. İstanbul işgal edilmiş ama diz çökmemiş, başı öne eğilmemiş bir şehirdir. İstanbul biat etmeyenlerin şehridir. Bundan 102 yıl önce kıyılarındaki işgal donanmasına, sokaklardaki işgalci askerlere rağmen İstanbul umudunu hiç kaybetmedi. En umutsuz günlerde bile özgürlük ve bağımsızlık fikrinin, milli mücadele ateşinin ışığı İstanbul'da hiç sönmedi. Kurtuluşun ve bağımsızlığın savaşı İstanbul'dan Anadolu'ya yayılan bir büyük güç ve enerjiyle başladı. Mustafa Kemal Samsun'a doğru yola çıkarken özgür ve mutlu İstanbul'a yeniden buluşacağını, bu topraklarda artık Cumhuriyet yolculuğunun başlayacağını çok iyi biliyordu. Çünkü bu aziz milleti çok iyi tanıyor ve yürekten güveniyordu. Kurtuluşun ve kuruluşun ruhu bir asırdır milletimizin benliğinde aynı kuvvetle yaşamaya devam ediyor. O nedenle milletin iradesini yok sayan hiçbir kuvvetin bu ülkede kalıcı olma şansı yoktur. Hangi yolla olursa olsun bu büyük millete kendi iradelerini dayatmaya kalkanlar her zaman geldikleri gibi giderler. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluş ve kuruluş mücadelesinin değerini bilmeyenler, anlamını kavramayanlar geldikleri gibi giderler. Milletin vermediği meşruiyeti başka devletlerden almaya çalışanlar geldikleri gibi giderler. Sandıktan kaçıp dış güçlere verdikleri tavizlerle koltuklarını korumaya çalışanlar geldikleri gibi giderler. Millet kendisine değer vermeyeni, hukuku tanımayanı, adaleti çiğneyeni eninde sonunda gönderir. Yine öyle olacak. Millet iradesini tanımayan bir avuç insan gidecek, 86 milyonun birliği ve kardeşliğiyle aydınlanan güzel günler gelecek.
Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için varız diyerek birbirimize sımsıkı sarılacağız. Ve bir daha hiçbir güç aramıza nifak sokamayacak. Bir bayram sabahına uyanır gibi mutlu, huzurlu, kardeşçe bir hayatı, adaletin ve hürriyetin hakim olduğu bir Türkiye'yi hep birlikte kuracağız. Her şey çok güzel olacak. Kurtuluşun kutlu olsun İstanbul. Daima özgür, daima mutlu ol. Ekrem İmamoğlu, Silivri Zindanı. O güzel alkışlarınızı kesmeyin. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun dava ve yol arkadaşı şimdi geliyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Aslan geliyor alkışlarımızla. Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli İstanbul'umuzun eski iki tane Büyükşehir Belediye Başkanı Nurettin Sözen ve Ali Müfit Gürtuna Bey aramızda geldikleri için onlara bizimle oldukları için teşekkür ediyorum öncelikle. Yine maalesef Silivri zindanlarında olan belediye başkanlarımızın yerine seçilen belediye başkan vekillerimizin hepsi aramızda. Onlara teşekkür ediyorum. İlçe belediye başkanlarımız var. Eyüp Sultan Belediye Başkanımız burada. Diğer arkadaşlarımız burada. Genel sekreterimiz, grup başkan vekilimiz Ülkü İnanlı hanımefendi burada. Milletvekilimiz Evrim Hanım burada. Diğer yol arkadaşlarım burada. Yani netice itibariyle biz buradayız. Ve sizin karşınızdayız. Ve size hizmet etmek için, Ekrem İmamoğlu'nun yokluğunu fark ettirmemek için gece gündüz arkadaşlarımızla beraber mücadele ediyoruz. İstanbul'umuzun kurtuluşunun 102. yılı etkinliklerine hepiniz hoş geldiniz. Gerçi biraz önce kendisinin mektubu okundu ama hepinize aylardır haksızca Silivri zindanlarında tutulan İstanbul'un muhafızı, Cumhurbaşkanı adayımız, seçilmiş belediye başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun selamlarını iletmek istiyorum.
Ekrem Başkanımız fiziken aramızda olmasa da kalbi burada, çok sevdiği halkı ve aziz İstanbul'u ile birlikte kalbi. Kıymetli dostlar, İstanbul öylesine kudretlidir ki tarihin en büyük komutanlarından birine şu sözü söyletmiştir. Dünya tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu. İstanbul bir dünya şehridir. İnsanlığın asırlar boyunca bıraktığı izleri taşıyan medeniyetlerin birleşme noktasıdır. Başka hiçbir kent yoktur ki böylesine bereketli, böylesine heybetli, böylesine kıymetli olsun. Başka bir kent yoktur ki Boğaz'ı dört muhafızı tarafından korunsun. Evet dostlar, bizler Boğaz'ın dört muhafızı Telli Baba'nın, Yuşa Hazretlerinin, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin, Yahya Efendi'nin yolunu sürenleriz. Eyüp Sultan Hazretlerinin yanında olanlarız. Fatih Sultan Mehmet Han'ın fethedip bizlere miras bıraktığı bu kadim kentin evlatlarıyız. Bizler İstanbul'un muhafızı Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşlarıyız. Emanete gözü gibi bakanlarız. O emanet burada bulunan herkese 102 yıl önce verildi. 6 Ekim 1923'te Şükrü Naili Paşa komutasındaki 3. Kolordu İstanbul'a adım attı. 4 yıl 10 ay 23 gün süren düşman işgali bu adımla sona erdi. O gün İstanbul'un taşları bile nefes aldı. Surları umutla, sokakları özgürlükle doldu. Aziz İstanbullular, gecenin en karanlığı anında şafak söker. Biz bunu herkesten iyi biliyoruz. Çünkü düşman gemileri 13 Kasım 1918'de İstanbul'a demirlediğinde Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk de İstanbul'a adım attı ve tarihe geçecek şu cümleyi kurdu. Geldikleri gibi giderler. Ve ebedi liderimiz 1919'da İstanbul'dan Anadolu'ya geçti. Anadolu'nun dört bir yanında düşman işgaline karşı halkımızın iradesini örgütledi. Bağımsızlık ateşi milletimizin kalbinde parladı. Hak yolundaki en büyük, en kutsal mücadelemiz başladı. Milletimiz kadını, erkeği, genci, yaşlısıyla savaştı. Ve ne oldu sonunda? Hepiniz biliyorsunuz. Geldikleri gibi gittiler.
Geldikleri gibi gittiler. Hatırlayın 2019'u, İstanbul'un nefes almaya ihtiyacı var denilen günleri. İşte Ekrem İmamoğlu geldi ve İstanbul nefes aldı. İnşallah aziz İstanbullular Türkiye'de nefes alacak. Bildiğiniz üzere 6 Ekim'den sadece 3 hafta sonra kentimizde hissettiğimiz zaferi tüm Anadolu'ya yaydık o gün. 29 Ekim 1923'te yalnızca 3 hafta sonra Cumhuriyetimizi ilan etmiştik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Türk milletinin istiklal mücadelesi İstanbul'un işgal günlerinde başlamış İstanbul'un kurtuluşu ile taçlanmıştır. Bugün yurdumuzun, Cumhuriyetimizin özgür, demokratik ve halkçı olarak varlığını sürdürmesi işte o gün verilen mücadelenin mirasıdır. Bizler Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kanılarla sırtında yavrusuyla cepheye silah taşıyan analarımızın, bu yolda şehit düşen aziz kahramanlarımızın emaneti olan Cumhuriyetimizi ilelebet koruyacağız. İstanbul'umuza gözümüz gibi bakmayı sürdüreceğiz. 7'den 70'e herkesi düşüneceğiz. Bir kişiyi bile geride bırakmayacağız. Dünden daha hızlı koşmaya, herkesin elinden tutmaya devam edeceğiz. Çünkü bizler bu kentin muhafızlarıyız. Bizler Fatih'in torunları, Atatürk'ün çocuklarıyız. Bizler ülkemizi en çok sevenleriz. Her birinize bir kez daha İstanbul'un muhafızı Ekrem İmamoğlu Başkanımızın sevgilerini iletiyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm milli mücadele kahramanlarımızı rahmetle ve saygıyla anıyorum. İstanbul'umuzun düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yılı kutlu olsun. Sağ olun, var olun.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Aslan hitap ettiler. Çok teşekkür ederiz. Şimdi gecemizin ikinci konseri Manuş Baba'yı beklediğinizi biliyoruz. Kısa bir sahne hazırlığından sonra bizlerle birlikte.